Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün terazi burçlarının niyetine tarot ve kahve açılımımız olacak. Bu açılımı izlediğiniz günden itibaren önümüzdeki on altı gün için geçerli olacak. Hangi gün dinlerseniz dinleyin, bu video ne zaman karşınıza çıktıysa niyetinizi kalbinizden güzelce geçirip izleyebilirsiniz. Güzel mesajlar, pozitif, olumlu, istediğiniz cevaplar size gelsin inşallah. Her zamanki gibi sizlere en samimi, en doğal yorumlarla sesleneceğim. Ee, yalnız buradaki yorumlar kolektife niyetlidir ama dilerseniz kendinize özel detaylı bakım da e, yaptırabilirsiniz. WhatsApp üzerinden iletişime geçerseniz randevunuzu, randevunuzu ayarlar, e, bakımlarımızı yaparız. E, yoğunluktan dolayı istediğiniz gün ve saatlerde müsaitlik olmayabilir ama en yakın müsait zamanda randevunuz oluşturulacaktır, merak etmeyin. Son olarak kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. E, bu benim için çok önemli. Desteğiniz de benim için çok değerli. Şimdi arkadaşlar niyetlerimizi güzelce kalbimizden geçirdiysek ilk olarak tarot kartlarımızdan başlayıp daha sonra fincanımızla devam edelim. Kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde dağıtıp hemen okumaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, niyetiniz niyetimdir diyorum ve başlıyoruz. Bu kartımız da kendini attı, almak zorundayız. Evet sevgili arkadaşlar, bu dönemde içinizde uzun zamandır bastırdığınız bir duygunun kabardığını hissedeceksiniz. Sanki geçmişteki kırgınlıklar bir film şeridi gibi böyle e, gözünüzün önünden, aklınızdan devamlı geçiyormuş gibi görünüyor yaşanmış olan olumsuz şeyler. Artık onları affetme, tamamen silme kararı alacaksınız bu on altı günlük süreçte. Ruhsal olarak hafifleyeceğiniz günler sizi bekliyor. Çünkü ruhunuzun hafiflenmeye e, ihtiyacı var. Kılıç Kralı'yla birlikte yorgunluğunuz çok e, net bir şekilde görünüyor. Şimdi aşk ve ilişkiler konusundaki e, durumların ne olduğunu niyet ederekten, ne olacağını niyet ederekten kartlarımızı açıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle kalbiniz boşsa hiç beklemediğiniz bir anda e, sizi heyecanlandıracak bir karşılaşma e, yaşanabilir. E, tanışacağınız kişi böyle e, ilk başta, şu kartlarımı düzelttim. Tanışacağınız kişi böyle ilk başta fazla ciddiyetsiz gibi görünse de zamanla kalbinize dokunacak bir kişi olacak ve bu kişiyle bir joker kartıyla birlikte bir başlangıç söz konusu. E, ilişkisi olan e, teraziler içinse küçük kıskançlıklar tartışmaları gündeme getirebilir. Ama bunlar ilişkinizi besleyen küçük kıvılcımlar olacak e, ve birazcık daha birbirinize anlayışla yaklaşmanız gerektiğini, bazı yersiz kıs- kıskançlıkları rafa kaldırmanız gerektiğini karşılıklı olarak anlayacaksınız. Şimdi iş ve kariyer konusunda neler olacağına bir bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, iş yerinde ya da geleceğe dair planlarınızda e, sizi öne çıkaracak bazı fırsatlar e, hayatınızda e, olacak. Bu fırsatlar doğacak daha doğrusu. Ancak bu fırsatı yakalamak için kararsızlığı bir kere kenara bırakmalısınız. E, acaba yapsam mı yapmasam mı diye düşüncelerinizden e, kaçabilirsiniz ki kaçmalısınız. Yani bunlar sizi geriye doğru e, tutan, geriye doğru atan şeyler. Cesur adım atan teraziler böyle e, kartlarımın verdiği mesaja göre ödüllerini alacaklarmış gibi. Para ve maddi konulara bakalım arkadaşlar. Para ve maddi konuların niyetine. Bir süredir bazı maddi konuların aklınızı kurcaladığını, beyninizi yorduğunu görüyorum. Yani aklınızı kurcalayan maddi meseleler yavaş yavaş çözüme kavuşacak. Beklediğiniz bir ödeme ya da e, para haberi nihayet gelecek. Fakat bu süreçte harcamanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle gereksiz alışverişlere karşı kendinizi frenlemelisiniz. E, gördüğünüzü almak isteyebilirsiniz. E, her gördüğünüzde almamanız sizin için daha hayırlıymış gibi görünüyor. Aile ve ev konusunu niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Kartlarım dağılmasın diye mücadele verirken dağılmaları peki arkadaşlar? Evet sevgili arkadaşlar, ev içinde biraz e, gerginlik olabilir bu on altı günlük süreç içerisinde. Bazı sözler yanlış anlaşılabilir. Özellikle büyüklerinizle küçük tartışmalar yaşayabilirsiniz. Ama sizin dengeci ve e, dengeci ve yatıştırıcı e, tarafınız da ortamı böyle güzelleştirecekmişsiniz gibi görünüyor. E, evde yeni bir düzenleme yapma, eşyaları değiştirme fikirleriniz de bir anda ortaya çıkıp doğabilir veya geçmişte böyle bir şeyler düşünmüşseniz bunları şimdi hayata geçirebilirsiniz. Sosyal çevrenizi niyet ederek kartlarımı açıyorum. Evet arkadaşlar, arkadaş çevrenizde size gerçek dost kim, menfaat için yaklaşan kim? Ee, bu soruların cevaplarını bulacağınız bir dönemde olacaksınız. Bir arkadaşınızla aranızda mesafe koyabilirsiniz ama bu sizin için bir kayıp değil. Tam tersi bir rahatlama olacak. Gerçek dostlarınızla, gerçek dostlarınız da bu süreçte e, onlar yanınızda olarak ilerleyeceksiniz. Yani zaten uzun zamandır kendisiyle ilgili bazı e, yanlışlıkları e, olduğunu düşündüğünüz bu arkadaşınıza da yol ayrımı gideceksiniz. Gerçek kişiler yanınızda duracak ama. Sağlığınız ve enerjinize bakalım.
Evet arkadaşlar, son günlerde böyle dalgınlık, e, yorgunluk, e, uykusuzluk hissetmiş olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde enerjinizi toplayacaksınız. Yeniden e, daha dinç bir şekilde olmak isteyeceksiniz. Böyle enerjiniz düşük ve hep böyle baygınmışsınız gibi kartlarımda gördüğüm kadarıyla. Ufak tefek baş ağrılarınız olabilir ama büyük bir sağlık sorunu görünmüyor. Kendinize biraz özen göstermeniz, kendinizle ilgilenmeniz gereken bir süreçtesiniz. Bakalım sürpriz gelişmeler konusunda neler olacak? Bu niyetle kartlarımı açıyorum. Şimdi arkadaşlar ani bir haber, beklenmedik bir telefon ya da mesaj böyle ruhunuzu hareketlendirecek gibi görünüyor. Ee, bu haber böyle sizi biraz şaşırtsa da kalbinizi umutla dolduracak. Sanki böyle e, kartlarımın verdiği mesaj e, diyor ki yani hazır mısın diye soruyor aslında size yeni başlangıçlara adım atmaya. Yani bu gelen mesaj, bu haber sizi heyecanlandıracak, yeni bir başlangıç yapmanıza sebep olacakmış gibi. Şimdi son olarak şu desteği tamamen açıp öyle okuyacağım. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki on altı günlük süreç içerisinde sizin için dengeleri kurma dönemi olacak. Kararlarınızda, e, şey, kararlarınızla hem iş hem özel yaşamınızda yeni yollar açılacak. Eskiden çekindiğiniz şeylerden artık korkmayacaksınız. Korkularınızı rafa kaldıracaksınız. Ben varım, buradayım diyeceğiniz günler geliyor. Ruhunuzun özgürlüğünü hissedeceksiniz. Bu da size iyi gelecek. Ee, küçük sınavlar e, olabilir. Bazı olumsuz küçük sınavlar yaşayabilirsiniz ama aynı zamanda büyük fırsatlar da hayatınıza doğru geliyor. Aşk, iş, para ve e, aile ve dostluklarda da e, sınanacaksınız ama sonunda elinize geçen şey huzur olacak. Yani kalp kırgınlıklarınız olacak. Bunlarla ilgili sınandığınız dönemlerden geçeceksiniz ama sonunda huzurluyum diyeceksiniz. İçsel yolculuğunuzda önemli bir dönemeçtesiniz diyebilirim. Şimdi kartlarımı kaldırıyorum. Sonra hemen fincanımı açıyorum. Niyetleri, e, niyetlerinizi kalbinizden geçirmenizi sizden rica ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız, videoyu beğenip yorum yapmadıysanız şimdi tam zamanı. Tabii ki de bu benim sizden küçücük bir ricam. Şimdi fincanınızı alıyorum. Niyetlerinizi güzelce kalbinizden geçirdiğinizi varsayaraktan niyetiniz niyetimdir diyorum ve fincanı açıyorum.
Evet arkadaşlar, fincanımızın içerisine bir göz atalım. <coughs> Çok pardon. Şimdi arkadaşlar ilk olarak iş hayatınızda e, önemli bir dönemeç var. Olduğunuz yerde devam edeceksiniz yoksa farklı bir şehir ya da ülkeye mi geçeceksiniz? Daha e, parlak bir gelecek gördüğünüz tarafa e, doğru yönelme ihtiyacı ve isteğiniz söz konusu ve bu buraya doğru yöneleceksiniz. Yani mantığınız ve cebinizin daha dolu olduğu e, yerlere doğru gidecekmişsiniz gibi görünüyor. Burada çevrenizde anlayışsız insanlar görüyorum. Bu anlayışsız insanlara karşı böyle sabrınız tamamen tükenmiş gibi görünüyor. Ee, hele ki böyle sürekli sizi arayıp bir şey isteyen kişiler böyle artık sizi tamamen daraltmış, bunaltmış gibi görünüyor. Ama değer verdiğiniz kişi ararsa da onun nazında hoş görüyorsunuz burada. Öyle görünüyor. Şimdi burada e, üst taraflara yakın bazı konuşmalar var. Böyle içinize atıp sustuğunuz, bir araya geldiğiniz insanlarla böyle sıradan şeyler konuşmuşsunuz ama aklınızdaki asıl meseleleri e, dile getirememişsiniz gibi görünüyor. Bu da sonradan keşke söyleseydim, ya işte niye içimde tuttum ki, keşke o an konuşsaydım dedirtmiş iş sizde. E, önünüzde beliren işaretler hayatınızdaki sallantıların böyle yavaş yavaş sona ereceğini gösteriyor. Keşke söyleseydim dediğiniz şeyleri söyleyeceğiniz ortamlar söz konusu olacak. En kötüsünden korksanız da aslında kendi çabanızla her şeyi düzene sokacaksınız. Yani siz kendinize tek başınıza yetiyormuşsunuz gibi geliyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar fincanımızın dibinde nereye gitseniz iz bırakıyorsunuz. Güzelliğinizle, duruşunuzla, yakışıklılığınızla ya da iyiliğinizle fark edilmemek elde değil. Fakat sabrınız oldukça azalmış. En küçük e, şey bile böyle sinirlerinizi zorluyor. Yakında biri sizi böyle sınırlarınızı e, aştırmaya çalışacak ama e, dikkat etmeniz gerekiyor. E, bir de beklemediğiniz bir insandan böyle bir destek alacaksınız ki adeta yeniden ayağa kalkacaksınız. Yani zor bir süreçten bu kişinin desteğiyle kalkacaksınız. Geçmişe dair bir özleminiz söz konusu, geçmişe dair bir insanı düşünüp taşındığınızı, merak ettiğinizi düşünüyorum. Yalnız bu e, düşüncelerin bir zaman sonra azaldığında hissedeceksiniz. Sanki azalınca e, bir an böyle yükselsin diye uğraşacaksınız. Yani bile bile sanki kendinize acı çektiriyormuşsunuz gibi görünüyor burada arkadaşlar. Özellikle bu durum böyle ayın on ikisinde, on üçünde e, ya da yirmi iki ya da yirmi üçünde böyle bir şeyi siz de düşüneceksiniz. Ya ben bunu unutuyorum. Evet, unutmaya başladım. İyi hissetmeye başlıyorum ama ya unutmak istemiyorum der gibi bir anınız olacak.
Bazı insanlar var, bazı problemleri var. Bu kişilerin, bu kişileri e, iyi şeyler duymak istiyorlar. Sizin de ağzından, ağzınızdan çıkacak güzel sözler karşınızdaki insanların böyle gönlüne su serpmiş gibi görünüyor. Konu nedir bilmiyorum ama yani o insanlara iyi geleceksiniz. Maddi konularda çoğu zaman harcayan taraf sizsiniz ama buna rağmen e, yılmıyorsunuz, çalışmaya devam ediyorsunuz, emek göstermeye, emek vermeye devam ediyorsunuz. Ama aile içerisinde hazırdan yemek isteyen veya hazır yemek isteyen bir kişi var. Bu kişi artık böyle tamamen sinirlerinizi çok fazla hoplatmış ve böyle ramak kalmış ki patlamanıza. on, bu on altı günlük süreç içerisinde bu kişiyi böyle karşınıza alacaksınız. E, ilk defa e, bağırmadan, çağırmadan konuşmak isteyeceksiniz ve bu konuşma sanki böyle işe yarayacakmış gibi. Bazı konularda ufak tefek takıntılarınız var, öfkeleriniz var. Bunları kontrol etmeyi öğreneceksiniz. Öfkelerinizi kontrol edeceksiniz. Takıntılarınızdan da vazgeçmeye başlayacaksınız. Önünüzde yapmanız gereken çok şey var. Çok isteğiniz var, çok hayaliniz var. Bunlarla uğraşacaksınız. Bir de arkadaşlar burada tam orta kısımda, e, kenarda, fincanımızın kenarında orta kısımda bir erkek e, figürü var. E, böyle size e, yol gösterecek, yön gösterecek, fikirleriyle size güç katacak bir insan. İşi gücü yerinde, e, kariyeri iyi bir insan. Bu fikirlerinden dolayı mıdır veya maddi olarak mıdır bilmiyorum ama size bir, büyük bir destek ve bir yol gösterme. Yani size resmen yolun bu tarafta olduğunu işaret etmiş. Ve siz bu kişiyi böyle önemli bir yere koyacaksınız. Bu kişiyle ilgili insanlara bu kişi benim baş tacım diyeceksiniz. O kadar iyi gelecek bu kişinin yaklaşımı veya desteği size. Evet arkadaşlar, niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirmenizi sizden istiyorum. Üç tane büyük dileğiniz var. Üç de birleşti arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şekilde akıp gitti. <clears throat> Şimdi arkadaşlar e, yakın bir süreçte e, hiç beklemediğiniz bir anda böyle ev sahibi olabilirsiniz. Yani böyle bir şey aklınıza yokken veya bir fırsat olarak karşınıza çıkıyor veya acil satılan bir evi mi alıyorsunuz? E, bilmiyorum ama bir ev sahibi ol, e, oluşunuz var burada. E, Bir de nasıl olacak, nasıl yapacağım, nasıl başaracağım diye düşündüğünüz her şey böyle önünüze gelecek ve güzel bir şekilde onları atlatıp başaracaksınız. İçinize gö- e, gizli bir şekilde akıttığınız, içinize akıttığınız gizli gözyaşlarınız var. Çoğu insana karşı şefkatlisiniz ama iki kişiye karşı böyle içinizde kırgınlık devam ediyor. Ee, kısa boylu e, bir kadın ve yine kısa boylu bir erkek böyle size zarar vermişler, çok büyük zararlar vermişler gibi bu kişilere karşı kırgınlığınız söz konusu. Onları affetmek kolay olmayacak gibi görünüyor. Zaten af e, durumu söz konusu. Böyle sanki ahınız alınmış bu kişilere siz de beddua etmek yerine yani Allah'a havale etmişim, Yaradan'a havale etmişim der gibisiniz. Tam da şurada. İçinizde uzun zamandır bir ağırlık söz konusu. E, fakat artık bu yükü taşımak istemiyorsunuz. Sürekli dert edinmekten bıktınız. Olan olur diyerek biraz daha rahat e, yaşamaya, kendinizi rahat bırakmaya çalışıyorsunuz. Önümüzdeki günlerde e, bir kişiye destek olacaksınız. Bu ister gönülden bir destek olsun, ister maddi bir katkı olsun. Hayatınızda taze bir başlangıçta kapınızda güzel bir taze başlangıç olacak. Ee, hayatınızda yakın bir zamanda işte bu insan beni seviyor, bana değer veriyor diyerek gönül rahatlığıyla başınızı yastığınıza koyacağınız bir ilişkiniz olacak. Bir e, havalar soğumaya başlayınca aslında böyle bir maksimum bir ay sonra böyle kısa bir yolculuğunuz görünüyor. Böyle birkaç günlüğüne bir seyahatiniz olacak. Ee, orada samimi insanlarla yüz yüze geleceksiniz ve samimi insanlarla yüz yüze konuşmalarınız, eğlenceleriniz söz konusu olacak. Ama dediğim gibi tam sabahımızın orta kısmında gördüm. Böyle içinizin rahat ettiği, bu insanın sevgisinden, güveninden, bana değer vermesinden eminim dediğiniz bir ilişkiniz olacak. Yaklaşık e, birkaç ay içerisinde. Evet arkadaşlar, son olarak aklımızdaki kişinin duygu düşüncelerine ve bize ne söylemek istediğine bakalım konuşma kartlarımızdan. Tamamen sizin niyetinize soruyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili, benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir veya bana ne söylemek istiyorsun? İkimiz için yapıyorum her ne yapıyorsam dedi bu arkadaşımız. Birlikte olanlar için e, partnerinizin bazı hareketlerinin yanlış olduğunu veya size karşı yaklaşımının yanlış olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu arkadaşımız bunları iyi niyetle yaptığını, e, tamamen iki, ikiniz için yaptığını, ilişkinin geleceği için yaptığını söylüyor. Ayrı olanlar için söylüyorum. Eğer bu arkadaşımız sizden ayrıldıysa, sizi terk ettiyse, Ee, yine de e, sizin için bunu yaptığını söylüyor. Bunun sebebi de size istediklerinizi verememekten korktuğu için veya bir ilişkiye hazır olmadığı için ve bu da sizi yıpratıp üzdüğü, üzdüğü için, ileriki hayatta da sizi üzeceği için e, ne yap ne yaparsam yapayım ikimiz için yapıyorum, her ne yapıyorsam dedi bu arkadaşımız. Şimdi son olarak zaman kartımızdan destek alalım. Kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçek olacağına zaman kartımızdan bakalım. Tamamen sizin niyetinize çekiyorum arkadaşlar. Birkaç hafta içinde dedi. Yani istediğiniz, kalbinizden geçirdiğiniz isteğinizin, dileğinizin, muradınızın birkaç hafta içinde gerçek olacağını kartlarımız bize verdi. Evet sevgili arkadaşlar, açılımımız burada sona erdi. Özel ve detaylı bir bakım için WhatsApp üzerinden randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki de. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi çok sevin. İçiniz huzurla dolsun inşallah. Hoşça kalın.